Merhaba arkadaşlar. Kanser biliyorsunuz son zamanların en büyük problemi ve ülkemizin de büyük sorunu. Kanser tedavilerinde biz nasıl yardımcı oluruz diye çalışıyoruz tabii ki. Ve şunu izliyoruz ve dünyadaki çalışmalara bakıyoruz ki kanser tedavilerinde kemoterapi yaklaşımına destek olan bazı kürler var ve çok etkili. Yani kemoterapiyle birlikte verilebilenler var, verilemeyenler var, kemoterapiden sonra verilenler var. Tabii ki hastalarımızın çoğu onkolojik müdahaleye girdiği için kemoterapiyle birlikte verileni seçmek lazımdı bizim için. Bunları biz incelediğimizde tabii her kanser türüne farklılık arz etmekle birlikte bazı bitkilerin ön plana çıktığı ve bazı moleküllerin ön plana çıktığını görüyoruz. Yapılan yüzlerce çalışma var, hepsini inceliyoruz ve bunu yapan, yayın yapanlar da onkolog arkadaşlardır. Yani dünyanın her tarafında kanser büyük bir problem ve hasta nasıl iyileştirilir diye mücadele ediliyor. Bunlar da şöyle, tabii göğüs kanseri kadın için bir problem. Bununla ilgili başka bir tedbir var. Beyin sapı kanseri için başka bir tedbir var. İşte akciğer kanseri için başka bir tedbir var. Faz 4 ise başka bir tedbir var. Ya da daha yeni başındaysa başka bir tedbir var. Ya da korumak isteniyorsa başka bir tedbir var. Bunların hepsini iyi bilmek lazım. Okumak lazım ve hekimlere danışarak yol almak lazım. Hekim arkadaşlar da bunu incelediğinde, bu videoyu incelediğinde bize hak verecekler. Dünyanın başka yerindeki hekimler bu çalışmaları hasta üzerinde yapmışlar ve bazı sonuçlar ortaya koymuşlar. Mesela kanserde en çok kullanabilen ürünler hangileri? İşte yapışkanlığımız ülkemizde bulunan bir bitki. Biz bunu ekstrat haline zaman hastalarımıza sunuyoruz biliyorsunuz. Önemsiyoruz bu bitkinin molekülleri bloke ettiğine dair birçok çalışma var. Klinik çalışmalar da var. Ta Japonya'da yapılmış. Ökse otu çok önemli. Bununla ilgili çok söylenti var. Bunu da çalışıyoruz ve ekstresini biz yapıyoruz. Çayını içirmiyoruz, otunu alın demiyoruz, macun yapın demiyoruz. Bitki ekstresi onun konsantre halidir ve en efektif halidir. Kara hindi var. Bu da çok etkili. Konuşuyorsunuz. Instagram hesaplarına bakılıyor. Herkes bir şey söylüyor. Öyle değil. Bu bilimsel bir süzgeçten geçtikten sonra karşımıza çıkıyor. Propolis muazzam etkili doğrusu. Arı sütü etkili. Siyah sarımsak. Ve ilk defa biz ekstresini yapıyoruz. Siyah sarımsağın da kanser tümör hücresinde etkisi gözlenmiş. Ve brokoli tohumu. İşte burası çok önemli. Yani brokoli tohumunda bulunan sülforafanın kanser tümör hücrelerini nasıl bloke ettiğini hepimiz her şekilde izleyebiliyoruz, görüyoruz. Yapılan çalışmalar işte 256 hasta üstünde yapılmış bir çalışma ayrı var. 156 hasta üstünde olan var.
500 hasta üstünde yani çalışılmış bunlar ve sülforafan tüketen bireylerin tümörü çok kolay yendiği gözükmüş ve kemoterapiyle birlikte alınmasının da mahsur olmadığı çıkmış. Çünkü bu yapılan çalışmaların çoğunda hastalar aynı zamanda kemoterapi de alıyordu. Onu da kayıtlar altına girmişler. Bu da bize gösteriyor ki kanser aslında yenilebilen bir hastalık. Mücadele etmek lazım. Kemoterapinin zararlı etkilerini azaltacak bir önleme ihtiyaç var ki bu onların önlemin başında gelir. Ve heksagonal bor, bu da çok önemli. Bazı tümörlerde etkili olduğu gözüküyor. Heksagonal boru da kanserde mutlaka biz kullanacağız. Sonuçta göğüs kanserinde tabii ki göğüse biz vitamin C sprey sıktırıyoruz. Bu vitamin C, yüksek dozdaki C vitamini tümörün orada oluşumunu durdurduğu gibi diğer kullandığımız bitkilerle birlikte harmanladığımızda patlama ve tümör yok olmasına da sebebiyet verebilir. Bu kemoterapi birlikte de rahatlıkla alınabilir. İşte hastalarımız, kullanıcılarımız daha doğrusu böyle bize geldiklerinde danışmak istiyorlar. Biz diyoruz ki kemoterapi birlikte bu bitkileri bu şekilde kullanabiliriz. Bu bir ilimdir, bir çalışmadır. Hangi bitki nasıl kullanacağı çok bellidir. Tabii vitaminler takviyesi yapılabilir ki yapılıyor. Ama her duyduğunuzu ne olursunuz kullanmayın. Çünkü bunların arkasında bir bilimsel güç olması lazım. Bir yayın olması lazım. Her duyduğunuzu kullandığınız zaman da vücut iflasa gider çünkü hiçbir zaman altından kalkamayız. O yüzden biz ne yapacağız? Bilimsel süzgeçten geçmiş, doğru yöntemler denenerek tedavi edilmiş örneklere bakaraktan bunları kullanacağız, özen göstereceğiz. Lütfen kanserli hastalarımız, kanserli yakınlarımız bu videoyu duysunlar, dinlesinler ve paylaşsınlar istiyorum. Çünkü çok hastamız var ve çok yanlış uygulamalar sonucunda çok hastamızı hızlı kaybediyoruz. Biz de üzülüyoruz. Biz burada ürün geliştiren taraftayız. Biz size uygun ürünü geliştirmek isteriz.